Grrra. Ruz. Psiko. Adil olanlar sapma yapmaz, kalitesiz insana hiç bulaşmaz. Rap mürekkep ve arta kalmaz, mikrofon elimde pisko salmaz. Kendime işlerim iş muamma, sonu felaket ve ruzla gazla. Projelerle ortaklık sağla, kendini kasma ve arkanı kolla. Flow etik ve de flex mi rasta, pastanın ağzını açınca yallah. Yolları izlerim yeter mi amca, kapandık artık efelde kayda. Portrelerim ve bir dostelerim, yine ağzını açarsan pis dönerim. Kendini yorma tek bedenim ve bu kişilik aybı herkesi geçerim. Bilmiyorum gene kendimi zorladım, hasta yatak ve de sedyede yazarım. Versene arkadan beat'i ver adamım, doktor beni sal piyasaya kızarım. Takma isim yap kendine sağlam, havalı gözükmek içinde ortam. 40 kilo bedenin içinde orgazm oluyor baksana komik bir oğlan. Herkesin gözünde serseriyim ve bulaşmam kimseye iş vereyim. Haksızı hırsızı ver keseyim, bir viski koy artık kendime geleyim. Ulaşılmaz ve de zirvenin eriyim, dağların ısmı ve sek köleyim. Yalnız aşkların asi ve özelim, hadi buradan git seni üzerim.
Hafıza durdu, gördüklerim sürükledi yorgunluğa. Kalbim gibi kanım dondu, eşit ağırlıkta suratım bumbuz. Çocukluğum sanki bir morgun, içinde duran ölüler gibi konuşur. Aslında bakarsan yaşamıyorum hala. Her girdiğim savaş oluyordu bozgun. Neyse bir bok dedim, herkes sussun. Önemi yok hayatını kollar iraden. Seçim şansım olsaydı bu mahalleyi seçmezdim. Acıları yaşamazdım ben hala. Madem mecbursun niye bakıyorsun gökyüzüne bir daha sen? Oradan konuşmak tabi aşırı kolay. Gözüme bak da söyle şunu birader. O zamanlar tutan olmadı elimden. Oysa ki bir çocuktum en sevilen, camiye giden her tek birini bilen, sessiz biri olmadım üstelik hem sinirli bir yapım vardı ve gizledim hep. Ta ki o güne kadar patladı vesilem. Bıçakladım o piçi tam iki yerinden. Ama hak etti evdeki kızını döven, karısını hiçe sayan, ailesini gömen bir orospu çocuğuydu. Söyleyemem size bunu, o yüzden bakın dalganıza. Seni kendime esir edebilirim, hayat vaktini bekliyorum ve gelmedi daha hala bir çocuk içimdeki yaşayan. Hislerim kalmadı bahar ister inan. İstediğimiz olacak lüksüm yok. Yapamayacağım hiçbir şey yok dünya.